Ve yamuk gülüyorum. Herkese tekrardan selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre Ay. Bu videoda sizlere farklı bir içerikle karşınızdayım. Ama bu video gerçekten süper olacak. Benim bütün değişimimi bu videoda göreceksiniz. Evet, şimdi yine yaz değişimleriyle birlikteyiz. Şimdi dişlerimi yaptırmaya gidiyorum. Böyle söyleyince de şey oldu, sanki bütün dişlerimi yaptıracakmışım gibi. Öyle değil de çürüğüm var. İşte baktıracağız falan filan. Biraz korkuyorum yani. İlk defa dişimi yaptırmıyorum ama yine de işte tırstım, ne bileyim iğne falan. O zaman gidelim. Hava bu arada o kadar güzel ki yani bayağı sıcak. Çok iyi. Sonunda yaz geldi. Şunu iğne var önümde, ağlayacağım.
Şu an bu Ecre geliyor sana.
Öldü mü?
<laughs> Herkesin başına gelen bir şey.
Tabii.
Ver.
<laughs> Şu an iğne vuruldu. Çok korkuyorum, dudağıma süreceğim ya. Videoda ben sürekli garip garip ağız hareketleri yapacağım büyük ihtimalle çünkü şu an uyuştu şurası bak. Daha tam bile uyuşmadı. Doktor en zor kısmı bittiğini söylüyor ama bence <laughs> şaka yapıyor. İğne buldum da şu an. En zor kısmı bitti diyorum, beni kandırmak için de olabilir. <laughs> Umarım öyle değildir. <laughs> Gülüşümü yapalım.
Ecre için çok önemli gülüş. İstifa edeceksin et. <laughs>
Evet, şu an dişim bitti.
Senlik ortam.
Tam benlik ortam. Dişçi çıkışı benim haller. <laughs> Şu Milka'nın mini cookie'sini hiç denemedim. Bunu çok merak ediyorum. Hatta şimdi deneyeyim bak. Ve yamuk gülüyorum. Çok da bir esprisi yok bu arada. Şey yani hanım elinin çikolatalı hali gibi bir şey.
Tamam, alacağım.
Ecre bunu kucağına alırsa biter yani orada.
Ceren ver kızım,
Mia.
Gözleri açık mı?
Allah'ım şunun gözlerine bakar mısınız? Isıracağım ben bunu. Kaçıyor kaçıyor. Dur bakayım, kafasını okşayayım. Ben normalde bu arada hiç kediye dokunmam, biliyor musunuz? Mia. Ünlü oluyorsun Mia. Bunun kadar ponçik.
Oh be, üfür üfür rahat rahat. Ne güzel. Ben seni yerim aşkım.
Bak gözleri bak masmavi. Ya siz böyle bir kedi gördünüz mü? Gördünüz mü? Suratına bak, gözünü bak. Isıracağım ısıracağım bak yanaklara bak, yanaklara yanaklara. Kaçacak Emir, kaçacak. <laughs> Çok tatlı.
Zaten zor yakaladım.
Evet.
Çok hareketli.
Aynen çok hareketli. Şunun hayır hareketli değil bu arada. Uyuşuk bir kedi. <laughs> Tipe bak. Bunu böyle telefon kapak resmi yaparım ya bak şöyle. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Mia ile Instagram hesabıma bir post attım. Onu bakmayı beğenmeyi unutmayın. Çok uyuşuk bir kedi. Ay bismillah. Şimdi biz yola çıktık ve ben saçlarımı değiştirmeye gidiyorum. Yani saç stilimi değiştirmeye gidiyorum. Saçlarımı kestireceğim farklı bir şekilde. Beni tanıyanlar bilir. Benim oldum olası saçım böyle. Hatta saçımı da bir iki kere belki toplamışımdır videolarda. Çünkü saçımı toplamayı hiç sevmiyorum. Yani biraz böyle farklı bir stil yaptırmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şu an kuaföre doğru gidiyoruz. Ay bakalım saçlarım nasıl olacak. Bu arada saçlar benim için çok çok önemli. Yani ben takıntılıyım saçlarıma. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Umarım çok güzel olur. <laughs> Bu arada bugün bir story attım, böyle saçlarımı ortadan ikiye ayırmıştım. Onu da çok güzel oldu falan yazmışsınız. Ben de böyle bir gaza geldim saçımın stilini değiştirmek için. Şimdi saçlarım tarandı ve yıkandı. Bakalım nasıl olacak.
Selamlar. Şimdi ben eve geldim ve saçıma şu an böyle bir bakıyorum da. Beğendim ya, hoşuma gitti. Şöyle size de göstereyim. Neden böyle çevireyim kamerayı? Dur. Selamlar. Şimdi ben eve geldim. Saçıma biraz daha böyle inceleyerek yakından bakıyorum da. Saçım benim hoşuma gitti. Böyle farklı bir model olmuş oldu en azından. Bence şimdiki hali daha güzel oldu. Bilmiyorum, ben beğendim bunu yani. Yorumlarda nasıl olduğunu yazın. <laughs> Böyle saçımı topladığımda falan da güzel duruyor. Tabii şu an toplayamadım. Yani benim gerçekten hoşuma giden tam istediğim gibi bir model oldu. Gerçekten tam bir değişim videosu oluyor bu arada yani. Şu saçımla birlikte bayağı değiştiğimi düşünüyorum. Beni uzun süredir takip eden takipçilerim şu an bayağı şaşırmıştır. <laughs> Ama çok hoşuma gitti yani gerçekten. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videomun hoşunuza gittiyse videomu beğenebilirsiniz. Ayrıca yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Instagram hesabımı biliyorsunuz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Orada her gün aktifim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüldünüz.